Türkiye'de fitness endüstrisinin geleceği için öngörüleriniz neler? Yani örneğin fonksiyonel antrenmanlar olsun, CrossFit ya da dijital coaching gibi trendler ne kadar daha benimsenecek? Yani bu Türkiye'de hani yurt dışına nazaran hani daha ne kadar daha ilerleyebiliriz ya da şu anki bulunduğumuz konum hani iyi mi sizce? Hani sonuçta hani Kenzo abi birazcık da hani Özgür abiye nazaran hani işte coaching olsun vesaire uzak kalabilir ama o da sonuçta bu konularla ilgili olduğu için soruyorum özellikle. Yani fikriniz neler aslında?
Hı.
Bunu öğrenmek istiyorum.
Ya bence online coaching bitecek. Yani şöyle, yani çünkü bilginin çok fazla hızlı yayıldığı bir dönem, zaten dönemi yaşadık, bitmek üzere yani artık.
Zaten yapay zeka çağına geçtik yani. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Tabii yani böyle bir durum var. Sadece online coaching'de bence ben yani bunu 15 sene önce de söylüyordum bu arada.
Hı hı.
Online coaching'de en önemli şey kişiyle, hocayla birebir iletişim kurabilmek. Yani örnek veriyorum, online coaching dediğiniz zaman bir antrenman programı, beslenme programı değil. Şu anda çoğu insan nasıl antrenman yapıp nasıl besleneceğini biliyor zaten. Yani şu anda sokaktaki herkese sorsanız şeker zararlı mı dese, işte şeker zararlı diyecek.
Evet.
Çok meyve zararlı mı deseniz, yani teyze bile biliyor yani. Çok meyve yemenin zararlı olduğunu biliyor yani. Sosyal medya kullanmasa bile.
Hı hı.
Yani bence artık bu tarz antrenman beslenme noktasında bir sıkıntı yaşamıyor insanlar. Sadece onları takip edip yol gösterip işte şunu şu zaman şöyle yap, bunu bu zaman böyle yap. Ya da işte adamın morali bozuksa işte o anda bir motivasyon sağlayabilecek tarzda bir hoca olması lazım. Bu da hoca ile senin iletişim kurabilmen lazım. Ama şu anda online coaching'de benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de yani hocayla birebir iletişim kurduğun çok nadir insan var.
Aynen.
Belki 5 insan vardır yani. 5 insandan fazla yoktur sanmıyorum. Onun dışındakiler büyüklerden bahsediyorum bu arada. Normal küçük bu işi küçük çapta yapan insanlardan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Online coaching bu şekilde bence bu şekilde devam edebilir. Başka türlü devam edemez yani. Fitness sektörü her zaman devam eder. Çünkü bu spor ömür boyu yapmak zorunda kalacağın bir spor. Sadece bence bu steroid kullanımının artıp profesyonel sporcu sayımızın artışı olmasıyla beraber spor salonlarında bence aletlerin bir tık daha iyi olabileceği şeyler görebiliriz. Yani artık hani eskiden mesela daha klasik aletlerle bile her şeyi yapabileceğin spor salonları varken şu anda bir tık daha iyiler aslında. Yani yine çok tatmin eden bir yanları yok ama yine de daha iyiler.
Hı hı.
Bence bu daha iyiye gidecek. Çünkü rakipler arttıkça, onlar da iyileştikçe diğerleri de iyileşmeye çalışacak. Onun dışında başka da bir şey diyemem ya.
Ya peki şu coaching olayında da hani şunu diyebilir misin abi? Hani evet, bir insan hani spora gittiği zaman curl yaptığı zaman bu da curl. İşte Z barla da yapsa o da curl. Hani farklı yerleri vesaire vurur ama o coaching dediğimiz hani o koç dediğimiz o kişi aslında onu hani yönlendiren, disiplinini sağlayan, <clears throat> motivasyonunu sağlayan, bildiği konulara belki elbette ki var ama hani coaching dışında yapabileceği belli bir seviye elbette ki var ama hani bir koç dediğimiz konu hani aslında onun hani filmlerde olur ya işte hani bir antrenman yaparlar hani o arkasında bir koç olur vesaire, onu izleyen, gözetleyen, onu yönlendiren vesaire. O tarz bir koç diyebilir miyiz aslında bu online coaching muhabbetine?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, sorunu şöyle cevaplayayım.
Hı hı.
Yabancılarda bir tane koç var. Biliyorsunuzdur. Bayağı yaşlı, takke falan takıyor. Charles diye.
Zenci olan mı acaba?
Evet,
Evet, evet.
Tamam, biliyorum.
siyahi olan. Mesela o ya onun gibi bir Türkiye bence göremeyeceğiz. Ben göreceğimizi sanmıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Yani bence onun gibi bir şey göremeyeceğiz. Çünkü nedeni şu. Ekonomik şartlar bunu getirmeyecek yani. Yani ekonomik şartlar buna el vermeyecek. Yani şöyle söyleyeyim. Şu andaki Türkiye'deki spor salonlarının çoğunda bakın %90'ında stajyer üniversitedeki 5 yıl okuyan kızlar, erkekler çalıştırılıyor.
Evet.
Çoğunun sigortası yok. Yani part time adama 10 bin lira para veriyorlar ve onlar çalışıyor.
Evet.
Mecbur çalışmak zorunda. Öğrenciyken 10 bin lira iyi para yani.
Tecrübesi yok. Tecrübesi yok ve tecrübe olmak zorunda yani.
Tabii aynen öyle. Yani şimdi örnek veriyorum. Ben burada bir spor salonunda çalışacak olsam en aşağı 30-40 bin liradan aşağı çalışmamam gerekiyor. E şimdi adam beni niye çalıştırsın ki? Yani 40 bin liraya adam o bütçeyi ona ayırmak istemiyor. Yani ne kadar az bütçeyle hoca tutabilirsem, yani hocadan kastı da şu aslında, salona gelen kişilere işte sen şunu yap bunu yap demesi.
Evet.
Bunu da zaten herkes yapabiliyor. Yani şu anda gidin normal 2 senelik spor yapan adama boş verin. Bir sene spor yapan bir adama deseniz ki gel benim salonumda antrenör ol, zaten antrenör olur. Yani adı antrenör olur bu arada. Yani kıyaslama yapmıyorum.
Kabiliyeti değil.
Yani adı, isim olarak antrenör olur.
Evet.
Yani bu kafada giden bir sektörde spor salonları sahiplerinin de bu sektöre bu kafada bakmaları bu sektörün çok fazla gelişmeyeceğini gösteriyor zaten. O yüzden zaten online coachingler var. Yani bizim zamanımızda biz niye şey yapıyorduk? Ne onun adı? Online coaching'e niye başladık? Ya adamlar salonlarda gidiyorlar. Kimse ilgilenmiyor. Kimse ilgilenmezse o zaman online coaching alacaksın diyorduk. Şimdi aynı sistem hala devam ediyor. Yani aradan geçmiş ben 18. yılım olmuş. Yani online coaching yapmaya başlayalı 18 yıl olmuş ve 18.
Evet.
yılda şu anda her yer aynı. Hatta daha beter, bütün her yer ilk eline bir kağıt veriyor. Ondan sonra yolluyor. Daha detaylı bir şey istiyorsan özel ders alman lazım. Özel ders ne kadar? Aylık 7 bin lira, 8 bin lira. Şimdi adam onu veremiyor yani. Ya durum hala aynı.
Evet. Ne yazık ki doğru.
Bir şey değişmedi.
Evet.
Peki senin abi fikrin nedir Kenzo abi? Hiç yani bu konularla alakalı fikrin var mı? Yani yurt dışı ile alakalı kaldığın dönemde ya da gözlemlediğin kadarıyla.
Ya benim şu an Türkiye'deki gözlemlediğim akım Almanya'nın bundan 5-6 sene önceki yaşadığı akım. Yani bu aynı sorunlar Almanya'da yaşadı bundan bir 5-6 sene önce.
Hı hı.
Hani bizim aktif ya bizden sonraki, yani ben 10 sene önce YouTube'u bıraktım. Ondan sonra işte ki 4-5 sene aynı Türkiye'deki şu an yaşananlar, yani hem işte bu yeni supplement markaları olsun, hem ilaç kullanımı hakkında açık açık konuşmalar falan. Hatta benim birçok emsalım benden yarışanlar ilaç kullanan arkadaşlardı. Çoğu zaten hani mahvoldu. Hem psikolojikmen mahvoldu hem de fiziken mahvoldular. Hani ortalıktan kayboldular. Kimileri hani gerçekten işe yaramayacak duruma geldiler. Adamlar hani uyuşturucu madde bağımlısı gibi bittiler. Dolayısıyla böyle vakaların sayısı yükseldiğinden Almanya'da ve Avrupa'da genel olarak vücut geliştirme ve fitness'te şöyle bir trend oluştu. Son 5 sene içerisinde, yani ben 5 sene önceki, şu an Türkiye'nin yaşadığı şey 5 sene önceki Avrupa'daki durum ve son 5 sene diyelim hani şöyle bir o trend oldu. İnanmayacaksınız. Almanya'da şu an GNBF, Avusturya'da ANBF, İsviçre'de SNBF, İtalya'da da INBF, yani tüm bu Natural Bodybuilding Federasyonları bir böyle kalkış ve daha büyük popüler, ya işte şu kelimeyi bir söyleyemiyorum.
<laughs> Popülarite.
Popülarite.
Popülarite yaşıyor. Yani gerçekten şu an mesela Almanya markalarına bakın. Birçok bilinmiş yurt dışı markaları hep natural atletleri şu an sponsorluyor. Onların doğal olduğundan değil. Çünkü orada artık doğal vücut geliştirmeye daha fazla önem veriliyor. Mesela ben bunu birkaç kez story'imde de paylaştım, Instagram'da da söyledim. Türkiye'de öyle bir federasyon yok. Birisi denedi bu sene. Maalesef WNBF, yani WNBF Türkiye o izni vermedi. Yani Türkiye'de böyle bir yapılım, böyle bir çalışma başlatıldığında bundan şimdi olacağını demiyorum ben. Gelecek 4-5 sene Türkiye yine bu zıkkımlardan desem çekecek yani. Daha iyice birçok kişinin burnu sürtülecek. Ama er veya son hemen, çünkü her zaman aynısı oluyor. Avrupa'da ne oluyorsa birkaç sene sonra Türkiye'ye geliyor. Hani trendler. Ben Türkiye'de de böyle bir trendin geleceğini düşünüyorum. Çünkü yeni nesil hem bilginin gelişmesinden, yapay zekanın gelişmesinden, hem biraz daha ekonomi zekasını geliştirmesinden. Yani mesela bizim dönemimizde biz biraz daha saftık ama yeni nesil artık öyle değil. Yani onlar biraz daha ekonomi bilincini de geliştirmiş bir şekilde büyüyor. Ben şey görüyorum, hani böyle bir trend görüyorum. Bence doğal vücut geliştirmenin bir comeback'i olacak Türkiye'de. Doğal fitness'in, doğal vücut geliştirmenin bir comeback'i olacak ama 3-4 sene, 5 sene sürecek. Önce bir federasyon kurulması lazım. İlk orada başlıyor. Ama kurulduğunda ben size söyleyeyim. Ben çünkü şu an bu işin içinde olduğumdan da biliyorum yani o Türkiye'deki Doğal Vücut Geliştirme Federasyonu kurmaya çalışan arkadaş benden iletişime geçti.
Türkiye'de yüzlerce bu koşullar altında yarışmaya hazır olan gençler var. Hani hiçbir şekilde ilaç kullanmamış. Hani supplementleri bile seçe seçe seçiyorlar. Hani maddi konularda da gerçekten zorlanan, yani kendi aralarında para toplayıp mesela bir sporcu yolluyorlar. Bir federasyon olsa en azından bu tarz işlere mesela el atabilir. Bu yok bizde şu an. Ama bu adım atıldığında bence Türkiye'de yeni bir devrim başlayacak. İlk başta küçük olacak. Mesela benim ANBF'e katıldığımda toplam 30 yarışmacı vardı. Ben şu an mesela Avusturya'ya yine gidip yine ANBF'e katılmış olsam muhtemelen yüzlerce kişi katılacak oraya ve seviye daha yüksek. Yani ben o zaman katıldığımda ikinci olabilmiştim. Hatta Avusturya klasmanında birinci oldum. Şu an mesela gene katılsam belki top 5'e zor girerim. Hani çünkü o zaman hem sayı azdı hem seviye düşüktü. Şu an doğal vücut geliştirme seviyesi Avrupa'da gerçekten top limit. Ha, ilaçlılar var mı? İlaç kullananlar halen var. Ama genel toplum, yani sosyal medyadaki bulan gençler o ilaçlıları artık bir örnek olarak görmüyor. Öyle görünmek bile istemiyor artık. Yani Avrupa'daki gençlerden konuşuyorum.
Ya
Ha?
aslında buradaki sorun aslında orada da bir ekonomik meselelerin zorlaştığını gösteriyor aslında. Yani bunun sebebi sadece hani Türkiye'de biz bunu çok daha ağır hissediyoruz sadece.
Evet, tabii tabii, o da var.
Ama onlar da hissediyor.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, Amerika'da enflasyon 5'in üstüne çıksa millet kafayı yiyor. Ama Türkiye'de 70'i 80'i görünce biz kafayı yiyoruz.
Aynen.
Yani demek istediğim şu. Orada da demek ki insanlar bu işin sürdürülebilir bir iş olmadığını, bu işten para kazanılmayacağını gördükleri için artık farklı sektörlere yönelip bunu hobi olarak yapıyorlar ve bu hobi olarak yapmış oldukları vücutları da en azından natürel bir yarışmada sergileyip bir başarı elde etmeye çalışıyorlar. Egolarını tatmin ediyorlar vesaire vesaire.
Evet.
Bence kesinlikle bunların hepsi zincirleme olarak geliyor. Türkiye'de de bu kaçınılmaz bir son yani.
Aynen. Yani er veya son yine güneşi göreceğiz. Yani şu an bir karanlık dönemden geçiyoruz. Ama bu normal. Yani şu an dediğim gibi bir hani vücut geliştirmeyi bundan bir 5-6 sene önce sorsaydın zaten kimse bilmiyordu bile. Yani yeniden şu an bir trend oluştu, bir patlama oluştu, bir akım oluştu. Hani muhtemelen bir 5 sene sonra benim tahminim Avrupa'daki trend Özgür abinin dediği gibi de hani çeşitli faktörlerden tabii etkileyerekten Türkiye'ye aynı şekilde gelecek diye düşünüyorum ben.